Günaydın. Bugün benim doğum günüm ve Ankara'ya ablam geliyor. Çok heyecanlıyım. Onu gezdireceğim. Evet, biraz çok zor olsa da sonunda misafirimi yanıma aldım. Geldi.
Merhaba.
<laughs> Hoş geldin kanalıma.
Hoş bulduk.
<laughs> Misafirimiz bugün sizsiniz. Kişiye özel Ankara turları yapılır. <laughs>
Herkese merhaba.
Evet, Anıtkabir'e doğru yürüyoruz.
Evet, yolculuğumuz başladı. <laughs>
Güzel bir gezi bizi bekliyor. Çok güzel şeyler planladım dermişim ama planlayamadım çok fazla.
Ankara'yı bilmiyoruz. Burada insanlar çok sakinler. İstanbul böyle değildi.
Evet.
Yani metroda insanlar hücum ederdi. Şimdi metro bekliyor insanlar <laughs> binsin diye resmen.
Evet ama İstanbul daha güzel. Ben Ankara toplu taşımasını çok beğenemedim. <laughs>
Tuğba sinir etmiş. Bankayı arayacağım, değil mi? Bugün arayayım mı? Karnımız acıktı, kahvaltı etmemiz gerekiyor ama önce Ankara Kalesi'ni ziyaret edeceğiz.
Şimdi Anıtkabir'den taksiye bindik. Ankara Kalesi'ne geçtik ve çok güzel bir kafeye geçtik. Taksici abi önerdi buraya. Ben taksici abiye hocam dedim. Ablam bir şaşırdı yani. Artık biz o türler olarak hocam diyoruz insanlara. Alıştım. Ablam şu an daha alışık değil.
Annemler şimdi.
Kahvaltımız geldi şimdi ablamla birlikte. Ankara Kalesi'nin yakınında kahvaltı edeceğiz. Evet, <laughs> arkaya Ankara Kulesi'ni aldık. Yani sesli yapınca bir heyecanlandım. Arkaya Ankara Kulesi'ni aldık. Arkamıza. <laughs> Arkamıza Ankara Kulesi'ni aldık. Ben buraya bayağı önceden gitmek istiyordum. İpek Ongun'un kitabını okuduğumdan beri gitmek istiyorum. Hatta Bir Genç Kızın Gizli Defteri. Bitirdiğim için, hedefimi de gerçekleştirdiğim için mutluyum. Yanımda ablamla geldim hatta. Şimdi Ankara Kalesi'ni gezmeye gidiyoruz.
Şu an aynı bak bak Safranbolu.
Adım zirveye doğru gidiyoruz. Tırmanış devam ediyor. Heyecan doruklarda.
Oraya
Ablamın ilk dediği şey deniz yok. Aynen, Karadeniz kızları şu an seri üzgün. Yılların bekleme süresi doldu. Ankara'yı Ankara Kalesi'nden gördük. Ankara ayaklarımızın altındaydı. Çok hoştu.
Beni sen çek, çekemiyorum. Çekemiyorum. Ne için?
Şimdi Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ni geziyoruz ama ablam o kadar çok yorgun ki sürekli oturuyor müzenin içinde. Çok yorulmuş.
Evet, çok yoruldum ve burası gerçekten de dikkat isteyen bir yer. Çok tarihi bir yer. Atmosferi çok farklı, koku bile farklı.
Gezinin hayatına alışık olmadığı için zorlanıyor. Melike.
Hayır, hava çok sıcak. Güneş tepede.
Evet. Melike Hatun Camisi'ne geldik. Evet, şimdi Gençlik Parkı'na geldik. Özlemişim Ankara'da gölet görmeyi. Yapay da olsa gayet beni tatmin etti. Şurada da Luna Park'ımızı görüyoruz. Çok güzel.
Günün sonuna geldik ve yaklaşık 22.000 adım atmışız.
Çok yorulduk. Hatta terden ben kombinimi değiştirdim o derece yani.
Abla bunlar milyonlar izlenecek.
<laughs>
Lütfen yapma bunu.
Bir şey olmaz. Şimdi
Nereye gittik? Şeye gittik. Camiden sonra Ankamall'a gittik. Ankamall'u gezdik. Şimdi de Mamak'a geldik. Artık burası son durağımız. Eve geldik.
Ankamall'dan sonra Kızılay'a da gittik. Kızılay'ı yine güzel bir turladık.
Aynen.
Kızılay'ı ben sevdim.
Kızılay da güzeldi. Hı.
Ama bir tane bile pastane bulamadım. <laughs> Hep simitçi var ya.
Evet. Görüşürüz.